Rüzgar, ben gideceğim birazcık helikopterle gezineceğim. Gelmek ister misin?
Ya babacığım, ben helikopterle gezinmek istemiyorum. Ben aquaparka gitmek istiyorum. Aquaparka gidebilir miyim?
Tamam. Aquapark'ı da daha açmadık ama şu anda kimsecikler yok içeride. Neyse, Aquapark'a gitmene izin veriyorum. Gidip birazcık yüz. Uzun zamandır hapishanedesin. Hapishanede canın çok sıkılmıştır.
Sağ ol babacığım, teşekkür ederim.
Ben de gideceğim birazcık helikopterle gezineceğim. Beni merak etme, tamam mı?
Tamam babacığım, sen de beni merak etme. Aquapark'tan ayrılmam.
Tamam Rüzgar. Rüzgar hala sinirliyim. Arda'ya böyle kötü şeyler yaptığı için çok sinirliyim. Ama bundan sonra yapmayacağım dedi. Umarım yapmaz. Neyse, ben de fakire haber vermeye gideyim. Belki o da benimle gelmek ister. Fakir kardeşim, evde misin?
Evet, altın taşını aldım. Tamamdır.
Fakir kardeşim, evde misin?
Babacığım, zengin amcam geldi. Tamam mı oğlum? Zengin, hoş geldin abi, ne oldu?
Fakir kardeşim, ben birazcık havaalanına gideceğim. Helikopterle birazcık gezineceğim. Gelmek ister misin?
Zengin, ben de altın fabrikasına gidiyordum. Altın taşını aldım, birazcık altın toplayacaktım.
Demek ki öyle. Tamam fakir, o zaman ben tek başıma giderim.
Tamam zengin.
Arda ne yapıyor? İyi mi?
İyi zengin, iyi. Evde duruyor işte. Ben de şimdi altın fabrikasına gidecektim. Onun da canı sıkılıyor evde.
Fakir isterse aquaparka gitsin. Rüzgar da gidiyor.
Yok zengin, Rüzgar gidiyorsa gitmesin.
Fakir kardeşim bak şimdi. Bu aquaparkı işçiler Arda'ya hediye etti biliyorsun. Yani Rüzgar orada yüzüyor diye Arda neden yüzmesin? Sonuçta bu aquapark Arda'nın.
Evet zengin, doğru söylüyorsun abi. Neyse. Arda oğlum, gitmek ister misin aquaparka? Evet babacığım, çok istiyorum. Ne olursun gideyim. Merak etme, Rüzgar'la konuşmam. Tamam oğlum. Aquapark'a gidebilirsin. Eşyalarını yukarıdan alırsın ve gidersin, tamam mı? Tamam babacığım, çok sağ ol. Ben de altın fabrikasındayım. Bir şey olursa yanıma gelirsin. Tamam babacığım, merak etme. Tamam zengin. Arda da gidecek aquaparka. Ama Rüzgar'la konuşmasına izin vermiyorum.
Tamam kardeşim tamam. Neyse ben de havaalanına gideceğim şimdi. Gel beraber gidelim. Sen altın fabrikasına gidersin. Ben de oradan havaalanına doğru giderim.
Tamam zengin. Arda görüşürüz oğlum. Hadi gidelim zengin.
Gidelim kardeşim, hadi gel.
Zengin bak, bana kızmıyorsun değil mi? Çocukların konuşmasına izin vermiyorum ya.
Hayır kardeşim, neden kızayım ya? Biliyorum sen de haklısın. Yani Rüzgar sonuçta Arda'ya tam tamına 4 tane ok attı. Yani ben olsam ben de izin vermezdim.
Evet zengin, ben bir babayım sonuçta. Oğlumu düşünmek zorundayım.
Aynen öyle kardeşim, haklısın. Doğru söylüyorsun.
Neyse, altın fabrikasına da geldik sayılır.
Zengin, ben bugün birazcık altın toplayacağım. Daha sonra artık geziniriz beraber, tamam mı?
Tamam kardeşim, sorun yok ya. Ben tek başıma gezinirim.
Tamam zengin, görüşürüz abi.
Görüşürüz kardeşim. Kolay gelsin.
Sağ ol. Evet, birazcık altın toplayalım.
Ben de gideyim artık. Yeni helikopter almıştık havaalanına. O helikopteri deneyeyim bakayım nasılmış. Daha bir sürü uçak alacağım bu havaalanına. Daha 3 tane uçak var. Bir tane de helikopter. İşte orada helikopter. Havaalanı kocaman zaten. Bir sürü uçak sığabilir yani. Tamam. Şöyle helikopterin yanına doğru gideyim. Benzini fulldü ama daha yeni doldurmuştum. Umarım hala benzin vardır. Neyse şuradan bineyim helikoptere. Evet. Yavaş yavaş havalanalım. Uzun zamandır helikopter sürmüyorum. Önceden helikopterim vardı. Ama helikopter sürmeyi de özlemişim. Şöyle şu tarafa doğru gidelim bakalım. Birazcık etrafı keşfedelim. Neler varmış görürüz şimdi.
Ben de yukarı çıkayım da şortumu alayım. Sonra havuza giderim. Rüzgarla konuşmayacağım. Bunu unutma Arda. Rüzgarla konuşmak yok. Tamamdır. İşte şortum burada. Tamam, şunu giyeyim. Tamamdır. Artık havuza gidebilirim. Çok merak ediyorum ya, kaydırak nasıl? Çabuk çabuk çabuk. Evet, işte burası. Hemen gireyim. Çabuk çabuk çabuk. Acaba Rüzgar şu anda içeride midir? Yok ya. Benim kadar hızlı giyinmemiştir. Evet, geldim. Soyunma kabini varmış burada. Neyse. Şuraya baksana ya. <laughs> Çocuk havuzu var. Sonra büyükler için havuz var. İşte kaydıraklar da burası. Dur, ilk önce duş alayım. Havuza girmeden önce duş almak gerek sonuçta. Oh! Mis gibi. Su da sıcakmış ha. Acaba bu havuz suları sıcak mı? Yok, sıcak değildir herhalde. Dur bir elleyeyim. Aynen, sıcak değil, soğuk. Buz gibi hem de. Neyse. İlk önce şuraya atlayacağım. 1, 2, 3. Hop. Oh be, çok güzel be. <laughs> Çok beğendim. Birazcık da güneşlenelim. Şöyle yatalım. Çok güzel burası ya, çok güzel. Ben burasını çok beğendim. Bundan sonra sık sık gelirim artık. Neyse. Acaba Rüzgar nerede kaldı? Hala gelmemiş. Ben şu kapıyı kapatayım da gelince açar artık. Rüzgarla konuşmak yok. Bunu unutma Arda. Rüzgarla konuşmayacağım, konuşmayacağım. Tamam.
Şimdi kaydıraktan kayma zamanı. Acaba hangisinden kaysam? Dur dur yukarı çıkayım da. Şuradan şehrin manzarasına baksana, harika gözüküyor. Bayağı da yüksekmiş. Dikkatli olmam lazım. Buradan aşağı düşersem valla belki sakat kalırım, belki de ölür giderim. Neyse. İlk önce şuradan kayayım. Sırayla hepsinden kayacağım. 1, 2, 3, hop. <laughs> Çok hızlı kayıyoruz. Oha. Ben de havuza gireyim artık. Şortumu da giydim. Çabuk çabuk çabuk. Evet. Oley be, çok eğlenceli. He? Bu Arda'nın sesi. Arda da mı burada ya? Arda da gelmiş sanırım. Neyse, Arda ile konuşmayacağım. Şurada bir duş alayım da sonra havuza girerim.
Şehrin bu kısımlarına hiç gelmemiştim. Burada bir tane havaalanı varmış ya. Birisi havaalanı yaptırmış. Neyse. Şehirden de bayağı uzaklaştım. Birazcık şuralarını keşfedeyim ya. Zaten helikopter var. İstediğim zaman geri dönerim. Bakalım neler varmış. Ben böyle gezinti yapmayı çok severim aslında. Ama yani rüzgar doğduğundan beri gezintiye çıkamıyorum. Sonuçta çocuğum var yani. Onu bırakamıyorum ki. Tek başına bıraktığımda ya yaramazlık yapıyor ya da ne bileyim canı sıkılıyor. Yapacak bir şey bulamıyor. Ama bu aqua parkı yaptırmamız çok iyi oldu. En azından çocuklar orada vakit geçirebilecek. Biz de böyle rahat rahat gezip dolaşırız artık. Şöyle birazcık etrafı keşfedelim. Havaalanını kaybetmeyeyim de helikopter orada, sonra bulamazsam şehre dönmem daha zor olur. İşte burası. Tamam. Kaybetmem ya. Evet, işte burası. Şuradan aşağı ineyim. Ben de birazcık etrafı turlayayım. Bakalım neler varmış. Vay be, buraları çok güzel yerlermiş. Daha önceden neden gelmediysem. Çok beğendim ya. Doğayla iç içesin böyle. Çok güzel. He? Bu da ne? Burası ne ya? Şuna baksana, burası bir yere gidiyor. Aşağıda zümrüt bloğu falan var. Vay canına. Uzun zamandır zümrüt görmüyordum. Acaba nereye gidiyor? Neyse ya, inmeye gerek yok. Kuçu kuçu biliyor musun burası nereye gidiyor? O da bilmiyor herhalde. Neyse. İnsem mi acaba? Dur bir bakayım ya, merak ettim şimdi. Yavaş yavaş inelim. Karşıma bir şey çıkarsa hemen kaçarım valla. Şöyle ineyim de. Bir şey çıkarsa hemen kaçayım. Hı? Bir sandık. Acaba tuzak olabilir mi? Altında TNT falan vardır belki. Tuzaklı sandık olabilir. Dur ben şunun altına bir bakayım ya. Altına bakmadan bu sandığı asla açmam. Tuzak olabilir sonuçta. Evet. Şunu da kırayım.
Tuzaksa tehlikeli olur benim için. Tuzak da değilmiş aslında. Tuzak yok. Dur ben bunu bir açayım. Hı? Bu ne lan? Zümrüt taşı. Zümrüt taşı mı? Elmas taşı. Zümrüt taşı. Dur yan yana koyayım bakayım. İşte birbirlerine çok benziyorlar. Bu tahmin ettiğim şeyse sanırım tahmin ettiğim şey. Dur ben şunu bir alayım. Zümrüt taşı, elmas taşı. Sanırım bununla zümrüt üretebiliyoruz. Aynen öyle. En iyisi buradan çıkayım. Çabuk çabuk çabuk. Kimse gelmeden hemen burayı terk edeyim. Koş zengin koş. Ulan iyi ki gelmişim buraya. Dur dur. Ben şurayı da kapatayım da. Bir şey anlamasınlar. Çabuk çabuk çabuk. Şuradan bir blok almam lazım. Şuradan alayım. Evet. Şunu al. Şöyle şurayı kapatalım hemen. Kimsecikler anlamasın. İşte burası. Şöyle kapa. Tamamdır. Şu merdiveni de at şuraya. Hemen havaalanına doğru gideyim. Zümrüt taşı buldum ya.